Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Leyla Hanım'a iş hayatında parasal, maddi, manevi bakmamı istedi. Nacizane bakacağız. Umarım beğenirsiniz. Evet Leyla Hanım, sizi sıkıntılı görüyorum biraz ama bunun sonu aydınlık inşallah. Burada daha önce bir işi elinizin tersiyle itmişsiniz. Bir yakınınızın desteğiyle bu iş tekrar gündeme geliyor. Ve bu işten çok karlı çıkacaksınız. Çok güzel işlere imza atacaksınız. Çok bereketli, güzel kazançlar elde edeceksiniz. Onu görüyorum. Çok güzel. Burada uzun boylu, zayıf, bacakları biraz gövdesinden daha uzun bir bey görüyorum. Bu insan elinde bir tepsi size bir iş imkanı sunuyor. Yani büyük bir risk alacaksınız ama bu işte çok başarı elde edeceksiniz. Etrafınızda sizi destekleyen çok güzel dostlarınız da oluyor. Bu işi korkarak mı diyeyim, yani çekinerek mi, korkarak mı, yani bir risk olarak görüyorsunuz. Göze alıp giriyorsunuz ama çok rahatlayacaksınız. Sonuçta çok güzel gelirler elde ediyorsunuz. Fakat burada bir deniz aşırı yol var. Yani bir deniz aşırı yolum var. Ama bu denizin ortasında tam bir geniş yol belirmiş. Yani bu yol sizi engelliyor gitmeniz için. Vazgeçeceksiniz. Çünkü burada 3-4 arkadaş tekrar bir araya geleceksiniz. Tekrar bir iş girişiminde bulunmak istiyorsun ama bu işe girmeniz için şu an maddi durumunuz olmadığı için yüklü bir borcun altına gireceksiniz. Risk alarak. Yani burada siz endişe mi ediyorsunuz, korkuyor musunuz, çekimser kalıyorsunuz? Doğal olarak hani olacak mı, olmayacak mı? Çünkü borç alacaksınız. Büyük bir yükümlülüğün altına girerek siz bu işe gireceksiniz. Ama destekçiniz çok, sizi arkadaşlarınız çok destekliyor. Ve bu işe gireceksiniz, çok güzel gelirler elde edeceksiniz. Ama bir ay, 2 ay, yani bilemediniz bir 3 ay çok sıkıntı yaşayacaksınız. Çok çalışarak sıkıntı yaşayacaksınız. Ama bunun sonunda çok güzel gelirler elde edip çok rahatlayacaksınız. Sonunuz aydınlık gözüküyor. Çok güzel falınız.
Ben burada bir sehpa görüyorum. Bu sehpa böyle bir antika bir sehpaya benziyor. Yani otantik bir sehpa bu. Sehpanın başında bir genç kız görüyorum. Bir başında da oturmuş. Bu bir erkek silüeti herhalde sanırım. Tabii ki boyunu posunu göremiyorum ama oturmuş kişi bu. Çok zayıf bir kişi bu. Kafasında soru işaretleri olan bir kişi bu. Yani bu genç kız bu erkeğe bir hesap soruyor sanki. Çünkü yani bu hani siz bir maddi sıkıntı yaşamışsınız. Bunlar sizin yakınlarınız mı bilemiyorum. Yani bu sebep var yani burada bir hesaplaşma olacak burada. Sonradan siz de katılacaksınız. Ama çok güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Bu otantik sehpa sanırım yani bu çok geçmişten büyük anneannelerinizden mi size kalan bir sehpa? Bu sizin hanenizin içinde olan bir sehpa sanırım. Çok güzel. Yani burada çok güzel bir gelecek, çok güzel aydınlık günler görüyorum. Bu kim bilemiyorum bu genç kız. Tamamen böyle sıkıntıları arkasına, bütün hepsini arkasına almış. Sürekli bir aydınlığa bakıyor ve bu kişi kim bilmiyorum. Size büyük bir desteği olacak. Çok güzel. Maddi açıdan çok rahatlayacaksın. Burada bir ağaç çıktı. Ağaç sembolü. Bu çok yıllanmış bir ağaç. Çok eski bir ağaç bu. Sanki 100 yıllık bir ağaç diyebilirim buna. Bu ağacın tepesinde çok güzel bir leylek görüyorum. Herhalde sanırım siz bu leylek seyahat anlamına gelir. Siz iş gereği belki seyahatleriniz olacak. 100 yıllık ağaç çok güzel. Sizin çok güzel gelirlerinizin olmasını simgeliyor. Çok harika. Yani burada siz iki bayan bir seyahate çıkmayı düşünüyorsunuz. İş gereği tekrar söylüyorum. Çünkü iş için para, maddi açıdan bakıyoruz biz bu fala. Çok güzel kalabalıklara giriyorsunuz. Çok güzel iş ortamlarına giriyorsunuz. Yani bir zafer işareti görüyorum sizde. Elinizi kaldırmışsınız. Çok çok sevineceksiniz. Tekrar burada Bir kupa görüyorum. Kupa zaferin işaretidir. Gerçekten sonuç çok güzel. Çok güzel gelirleriniz olacak. Hayatınız ışıl ışıl. Sıkıntılarınızın hepsini atacaksınız. Burada tekrar bir geniş, ayrıyeten geniş bir yolunuz var. Ama bu yolu henüz dondurdunuz. Şu an gitmiyorsunuz. Bir sonraki planınızda tekrar bu yola da gidiyorsunuz. Bu yolun sonu da bereketli. Fakat burada iki tane göz görüyorum Leyla'cığım. Bu göz nazar gibi görüyorum. Yani nazar illa kötülükten değil, sevgiden de diyebilir. Başarınızı takdir ederler, sevgiyle bakarlar. Bundan da nazar olabilir. Ama çok güzel. Haneniz de aydınlık. Bakalım tabağımızda neler var. Evet tatlım, burada da falınız gerçekten çok güzel. Haneniz apaydınlık. Burada da temiz bir kapı açıldı size. Dışarıdan gelen bir haberle çok sevinç gözyaşı dökeceksiniz. Yani böyle ailece çok sevineceğiniz bir haber alıyorsunuz. Ama burada hane dışı tekrar bir hasta gördüm. Bu hasta da inşallah şifa bulacak. Bu da yakın, yani hane dışı olduğu için dışarıdan birisi. Ve buna da gideceksiniz. Genel olarak falınız çok güzel çıktı. Etrafınız apaydınlık, çok güzel işlere imza atacaksınız. Bakalım dileğimiz kabul oluyor mu? Siz içinizden duanızı edeceksiniz, dileğinizi tutacaksınız. Bakalım fincanınız dönecek mi? Dönerse eğer dileğiniz çok çabuk gerçekleşecek. Evet, evet Leyla'cığım, falınız güzel, fincanınız döndü biraz. Umarım dileğiniz çok yakın zamanda hemen gerçekleşir. Umarım beğendiniz. Evet arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın.